Sayın Noterim ve canlı yayınlarımıza bizleri izleyen çok kıymetli Kırklareli hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan talimatlarıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından başlatılan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim İlk İş Yerim projelerinde yer alan Kırklareli Merkez Toplu Konut Projesi Hak Sahipleri Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Kırklareli hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün çekilişimize toplamda elli beş konutumuz, elli dört hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Kırklareli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Kura programına başlıyoruz.
Yirmi dokuz.
yirmi dokuz numaralı hak sahibi D K iki blok ikinci kat dokuz numaralı daire.
Yirmi altı.
yirmi altı numaralı hak sahibi B bir blok ikinci kat sekiz numaralı daire.
On beş.
on beş numaralı hak sahibi D K iki blok dördüncü kat on sekiz numaralı daire. yirmi bir numaralı hak sahibi D K iki blok birinci kat altı numaralı daire.
Elli bir.
elli bir numaralı hak sahibi B bir blok birinci kat beş numaralı daire.
Otuz.
otuz numaralı hak sahibi D K iki blok zemin kat dört numaralı daire.
Elli.
elli numaralı hak sahibi D K bir blok birinci kat beş numaralı daire.
Otuz bir.
otuz bir numaralı hak sahibi D K iki blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
Elli dört.
elli dört numaralı hak sahibi D K bir blok zemin kat bir numaralı daire.
On üç.
on üç numaralı hak sahibi D K iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
yirmi iki numaralı hak sahibi D K iki blok zemin kat iki numaralı daire.
On beş.
kırk üç numaralı hak sahibi B bir blok dördüncü kat on beş numaralı daire. otuz altı numaralı hak sahibi B bir blok ikinci kat dokuz numaralı daire. otuz dokuz numaralı hak sahibi D K bir blok birinci kat sekiz numaralı daire.
Otuz altı.
bir numaralı hak sahibi D K iki blok zemin kat bir numaralı daire. on numaralı hak sahibi D K bir blok dördüncü kat on sekiz numaralı daire.
İki.
dokuz numaralı hak sahibi B bir blok zemin kat iki numaralı daire.
Altı.
kırk sekiz numaralı hak sahibi B bir blok birinci kat altı numaralı daire. on dokuz numaralı hak sahibi D K bir blok ikinci kat dokuz numaralı daire.
On dört.
kırk bir numaralı hak sahibi B bir blok dördüncü kat on dört numaralı daire.
Kırk.
elli üç numaralı hak sahibi D K iki blok birinci kat beş numaralı daire. altı numaralı hak sahibi D K bir blok zemin kat iki numaralı daire.
Yirmi altı.
on sekiz numaralı hak sahibi D K bir blok ikinci kat on bir numaralı daire.
Yirmi dokuz.
iki numaralı hak sahibi D K bir blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
On bir.
on iki numaralı hak sahibi B bir blok üçüncü kat on bir numaralı daire.
On iki.
yedi numaralı hak sahibi B bir blok üçüncü kat on iki numaralı daire.
Otuz sekiz.
dört numaralı hak sahibi D K iki blok zemin kat üç numaralı daire.
On.
kırk dokuz numaralı hak sahibi B bir blok üçüncü kat on numaralı daire.
On üç.
kırk beş numaralı hak sahibi B bir blok dördüncü kat on üç numaralı daire.
Yirmi sekiz.
on bir numaralı hak sahibi D K bir blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
Yirmi iki.
kırk dört numaralı hak sahibi D K bir blok birinci kat yedi numaralı daire.
Otuz
yirmi numaralı hak sahibi D K bir blok dördüncü kat yirmi numaralı daire.
yirmi beş.
on dört numaralı hak sahibi D K bir blok ikinci kat on numaralı daire.
Kırk altı.
yirmi dört numaralı hak sahibi D K iki blok ikinci kat on bir numaralı daire.
Üç.
on altı numaralı hak sahibi B bir blok zemin kat üç numaralı daire.
Elli iki.
kırk iki numaralı hak sahibi D K iki blok dördüncü kat on yedi numaralı daire.
Bir.
yirmi sekiz numaralı hak sahibi B bir blok zemin kat bir numaralı daire.
On sekiz.
otuz yedi numaralı hak sahibi D K bir blok zemin kat üç numaralı daire.
Kırk iki.
otuz üç numaralı hak sahibi D K iki blok birinci kat yedi numaralı daire. yirmi beş numaralı hak sahibi D K bir blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
Yedi.
kırk yedi numaralı hak sahibi B bir blok ikinci kat yedi numaralı daire.
otuz sekiz numaralı hak sahibi D K bir blok dördüncü kat on dokuz numaralı daire. otuz dört numaralı hak sahibi D K iki blok dördüncü kat on dokuz numaralı daire.
On dokuz.
sekiz numaralı hak sahibi D K bir blok zemin kat dört numaralı daire.
Kırk dokuz.
yirmi üç numaralı hak sahibi D K iki blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
Dört.
on yedi numaralı hak sahibi B bir blok birinci kat dört numaralı daire. otuz iki numaralı hak sahibi D K iki blok dördüncü kat yirmi numaralı daire. beş numaralı hak sahibi D K bir blok dördüncü kat on yedi numaralı daire. kırk numaralı hak sahibi D K bir blok üçüncü kat on beş numaralı daire. kırk altı numaralı hak sahibi D K iki blok birinci kat sekiz numaralı daire. yirmi yedi numaralı hak sahibi D K bir blok ikinci kat on iki numaralı daire.
Yirmi bir.
otuz beş numaralı hak sahibi D K bir blok birinci kat altı numaralı daire. üç numaralı hak sahibi D K iki blok ikinci kat on numaralı daire.
Elli.
Ve son hak sahibimiz elli iki numaralı hak sahibi D K iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire oldu. Değerli Kırklareli hemşehrilerimiz, Kırklareli Merkez Toplu Konut Projesi hak sahipleri konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Kırklareli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.